Ne etsem kader gülmüyor. Bağırsam çağırsam kimse duymuyor. Nereye elim atsam çarkım dönmüyor. Adını koydular yar yar kader kurbanı ey. Adını koydular yar yar kader kurbanı. Dokunmayın bana bugün yar yar dokunmayın. Üstüme gelmeyin dokunmayın. Bugün benim halımı sormayın. Uçtu gitti her şey benim elimden. Kısmetim olmadı yar yar sevgi selinden. Dokunmayın bana bugün yaram derinden. Adını koydular yar yar kader kurbanı ey. Adını koydular yar yar kader kurbanı.